Hangi şarkı ya?
Başlasın.
Yo voy a cantar esta canción, yo voy a cantar esta canción para mi gente. Con una pasión, con una pasión tan fuerte. Ay, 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 ay. Ahora sigo cantando y sigo gozando. Yo sigo cantando y sigo gozando.
Birkaç sigara rica edeyim.
Aynen aynen.
Dansöz.
Allah çarpsın kapıyı kıracak.
Ben mi sattım?
Oha.
Anam yandım. Kamerayı kapa.
Mal.
Oha.
Öldün mü?
Korku videoları hepsi.
Allah!
Hemen çıkalım.
Oğlum hadi oğlum. Hadi oğlum işte bu be. İşte bu be. Demiştim oğlum size. İşte bu be. Helal be.
Oha, böyle bir şey mi var?
Ay! Oh!
Ne?
Ne? Ne?
Onun at.
Tut onu, bir şey yap.
Oh!
Let's go!
Hocam! Otur! Geçti ki!
Bak hadi. Al onu, al onu. Onu almadan gelmiyorsun buraya. Onu almadan gelmiyorsun. Bu kadar ya. Bu kadar, bu kadar. Helal. Helal be.
Üf, hem de baleye.
Abi! Oh! Kim bana kafa attı?
Geçti, oha, şansa bak.
Ay.
İslam gözümün önünde öldürdü.
Senin Göte sen var ya.
Gözümün önünde öldürdü.
Bu, bu adamlar şaha gelmiyor ki ya.
Ay.
Ben sanırım her ezilme tehlikesinde ezileceğim gerizekalı. Ben yandan devam edeyim. Şu platformlara zıplamayayım. Lan! <laughs> Tam orada bitmesinin şansı ne?
on beş kişi buluruz bu arada ya. Bizim ekipten. sekiz kişi var. Tamam yani beş kişi daha buluruz.
Aldı mı? Aldım.
Hadi.
Alamadım.
Alamadım.
Hayır abi, biz şeyle gidiyorduk. Kimseyle gitmedik, siktir benim.
Tüm Twitch izleyicilerine sesleniyorum buradan. İsmi Hatice olanlar.
Ne?
Among Us oynayamaz mı?
Hırsızlık yapıyordu da bir adam.
Hayır, Among Us oynayamaz mı?
Among Us oynadım.
Oynayamaz mısın?
Nasıl yani?
Şimdi Among Us oynayamaz mı?
Among Us mı? Ekip yok ki. on kişiyi toplayamam.
Yok yok, hiç söyleme, ben kendimi itiraf edeceğim.
Ben bunu kaybetmem ki oğlum.
Ee.
Kaybediyorsun abi işte.
Bir yerde bir tutuyorlar.
Ben bir şey sorabilirim. Bir dakika. Bir saniye. Bir dakika, bir dakika. Ben soruyorum. Bir dakika. Şş, bir dakika. Cenker. Şş. Abi Cenker.
Yok, ben deyince onayladım.
Mute açmamış.
Ben önce bir şey
Emir'e time out.
Evet.
Ay.
Ey Allah'ım ya.
Aa, yanımda oldu. Adam var. Lan adam var.
Adam var.
İkisi de. Kuzey tünelere girdi.
Yücel, Kirve ben elendim, sen devam et. Sıra senin.
Al işte.
Merhabalar.
Yahya download'u nereden yaptı?
Nilay.
Ya ya yazabilir miyiz?
Joseph Johnson. Fuck you. Kapıyı kapattı. Kapıyı kapattı. Özür dilerim. Özür dilerim. Ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum.
Hayır, hayır.
Bırak beni, bırak beni.
Arkadaşlar bak. Yeni aldım, kaldım.
Bir Allah belanı vermesin seni, bırak beni. Bırak beni.
Yok ya.
Bravo.
Ooo.
Oha! Oha!
Anamı götün anamı.
Ne?
on yedi gibi duruyor diyor.
Ne diyor?
on yedi gibi duruyor diyor.
Selin mi? Söyle yaşını.
on üç. Zaten hatırlayan olmuş.
Evet, hatırlayan var Selin'i. Yuh, unutan da.
yüz elli beşi ararım. Hain vatan hain.
Aa!
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Hatta Haydar'la Can, şey, Can şey beraber bir yerde duruyorlardı.
Hayır, söyle. bakın, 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 bakın.
Sonra ayrıldılar.
Yok, Arkadaşlar görevlerle ilgili, görevlerle ilgili info.
Upload geri öldüler.
Mikrofonum kapalı.
Ben.
Hasan beni kovalıyor. Hasan beni kovalıyor.
Ne?
Orospu Hasan. Nasıl bunun range'i bu kadar yüksek miymiş ya?
Niye buraya döndün? Ya.
Aşkım yavaş yavaş gitsene, koşma.
Ay.
Niye öyle yaptın?
Geri zekalı o evladı senin.
Ay oha!
Oğlum burası değildi sanki ya.
Nasıl nasıl nasıl? Başardım. Başardım.
Başardım.
Yakındı, yakındı, yakındı.
Ben girdim galiba. Girdim, girdim. Kazandık, kazandık. Kutu. Ne yapıyorsun?
Çok kötü.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Bir kere zaten yayıncılık iyi bir gözlem yeteneği istiyor, insanlara hitap edebiliyorsun. Bu zaten akıllı olduğunu gösteriyor. Onun dışında deliliklerin hepsinde güldürme amaçlı olduğunu da bu chat'teki herkes biliyor.
Bak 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 Ahmet sende bu.
Bir
Ah be agam. Ah, zade yapmayın bak, zade satmayın.
Hayır satmadım. Ya abi
Aa! Aa! Sonunda tutma beni mal kırmı ya bu aptal! Arkama baksana! Kuyruk var mı arkamda yok! Yani malın aklı he kuyruk bunlar.
At hala at hala at bana. At bana hala at bana. At.
Hala bana atıyor ya. Hala bana atıyor. Hala topu bana atıyor ya.
Ay Among Us.
Gel gel bak şu ortaya zıpla, ortaya zıpla.
Yo.
Girin girin.
Sami or
Ali bir kovalıyor.
Evet, Ramus neden ban yedi bu arada? P Queen'i çok seviyorum, evet. Aleykümselam.
Ali niye anlamıyor oğlum benim olmadığımı?
Zil mi çaldı Selo?
Yok.
Kimmiş?
Biri gelmedi.
Ha.
Hasta mısın lan sen?
Erotik içerik mi?
Arkanda arkanda arkanda.
Şaka yaptım şaka, gelin gelin.
Ali bir daha bana küfür edersen seni bu oyunda oynatmam.
Eee tamam sen de adam.
Ali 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 yo yok Ali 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 Tikora Ali Ali.
Evet, vampir seçiyorum.
Olmadan da olmuyor bu.
İki adet vampir.
Ne anne?
Börek var bak dondurucuda o şeyin böreklerinden. Beni duyuyorlar değil mi?
Evet, seni duyuyorlar.
Sana yok.
Tamam, istemiyorum zaten.
Anneannen arıyor da diyor ki köfteyi yemeden çıktı diyor.
Anne.
Ne?
Ne, kargo mu geldi?
Hayır, ne alaka?
Zil çaldı. <laughs> Evdeki herkes çok seviyor beni. Ay börek istemiyorum diyorum zaten ya. İstemiyorum börek börek ya.
Birbirlerini tanısınlar.
Doktora da seçti, Jester'a da seçti, vampiri de seçti. Ben anlamadım. Ben hatta...
Aç aç. Aynen devam.
Oyun bitti mi? Oyun bitti.
Bitti.
Oyun bitti mi? Devam
bitti oyun. Let's go. Yes be yes.
Nasıl?
Oyun bitti. Vampirlerin ikisi mi arkadaşlar?
Everybody get.
Biri, biri bu. Ya Allah belanı vermesin!
Ben şu anda ben Batu'ya oyumu verdim abi. Kimsenin ölmemesi aşırı saçma.
Ben galiba Hazal'ın başını yakacağım.
Abi Hazal.
Hayır canım, ben bunda çok rahatım, sen gel.
Hazal Hazal. Gerçekten ne? Eline niye veriyorsunuz oğlum?
Tabaklı.
Aa.
Oğlum.
Öldüm.
Kim gördü cesedi?
Ben gördüm. Ee, başladık.
Aş Aşağıda mıydı?
Aşağı bir indim. Sanırım evet. Bir haritayı görebiliyor muyum bir daha?
Aa!
Bak sen de Mete.
Tak dedi böyle. Jurox da bağıra bağıra sitenin içinde şöyle yapıyor. Bu çocuğu anasını niye durmuyorsun? Arkadaşlar bu ne? Eray Bilmiyorsun oğlum sürmeyi.
Oha.
Sen niye mi yapma? Bak or başındaki rahatlığa bak.
Gel.
Salak mısın sen salak?
Yok Gel gel, yok yok gel.
ya sen salak mısın?
Sen bunu istedin Çağrı. Lan geliyor lan, su geliyor su geliyor.
Senin anlayacağın o...
Elma, kiraz, portakal, elma, kiraz, portakal, elma.
Ferit gece çok güzel zombi söyledi. Dün mü?
Var, hareket etmeyin.
Lan burası değil miydi? Çok geri. Lan niye? <laughs> Salaklar niye orada dikildi ki? Abi kendimden şüphe ettim.
iki yüz elli T L ve üzeri online oyun ödemene elli T L Mastercard'dan hediye.
Ha.
Siktir lan diyor.
Yok baba, onlar hep para tutar. iki yüz elliyi veren üç yüzü de verir amına.
Bunlar beni tanımıyor. Benimkiler beni tanıyor.
Hoş geldiniz.
Değmezsin, değmezsin, değmezsin. Bitiremedim. Allah kahretsin.
Aa!
Bir test yayını olarak şey yaptım. Gel gel gel. Ne var burada?
Ateş.
Dinledik.
Orada yerde yerde orada ne var?
Evet.
Kertenkeleler bir anda böyle şey yapar ya. O bir anda.
Evet.
Elinin funky cevabı Love'dı. Annemi aradım, dedim ki bayram böyle böyle. Dedi ki bayram iptal dedi. Niye dedim? E bu saçla gelemezsin dedi herhalde. Dedim ki bu bizim bayramımız ya dedim yani.
yirmi liraya Twitch'te yayın yapıyorum. Hokkabaz gibiyim. Hokkabaz.
Hokkabaz.
Ben Mersin'den bana akrabaları aradım bu arada. <laughs> Rivals'a katılıyorsun diye.
Ben de babamı aradım, Rivals'a katılıyorum dedim. Bilemediğim soruyu boş bıraktım dedim. Eğitimci ya kendisi.
on beş dakikaya mı? Sesini yükseltmesin yazsana. <laughs> Tamam tamam. Tamam tamam.
beş beş.
Tamam abi. Arkadaşlar bak.
beş beş.
Abi tamam tamam.
Tamam dedik.
Delirdi adam, delirdi yemin
Tamam dedik ya.
Tamam.
beş beş.
Ya ne oluyor, ne oluyor, ne yaşıyorsun?
Çok keyifli olmuş bu arada video.
Tam üstünde bu neler, tam üstünde bu neler, tombul tombul memeler, zalim oy Babylon, zalim zalim zalim, ay ay ay.
İyi ki geldiniz. Bir tane kardeşimizi sevindirelim. Rastgele bir yayıncıya bir host atalım bence.
doksan kişi.
Anlos mu?
doksan Anlos. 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 Cantu abi. Pasaport yazdı çete, çete düşmedi benim.
O kadar şeyi kaldıramamıştır doksan K'yı bizim chatler doksan K. Hayatımızda doksan K mı gördük?
Gemi nerede? Gemi nerede? Gemi nerede? Gemi nerede? Lan! Lan Emre!
Ay çok üzgünüm. Çok pardon.
Oha!
Kırıldı.
Şimdi dönelim bakalım bu Başka ne gelişmeler olmuş, neler olmuş?
Aman da bir gün bir siktirip arayı yanıyor ana.
Uğraşmasak mı bunu? Ne oluyor lan?
Arkadaşlar niye polisi ihbar ediyorsunuz? Geçen beni sitede kovaladılar.
Kaç metreden aldın?
Oğlum ne oluyor bana?
Ne?
Oğlum ne oluyor bana? Beyler ben gidiyorum, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Var ya, sıkıyor böyle ya, bir baktım hayaları. Hayaları, hayaları gözümün önünde.
Ben bir işeyip geliyorum ya.
Tamam kalk, doğru oldu.
Hoş geldin Cypher'ım. Tamam.
Ya yayındayım.
Ya millet evinde pazar bugün.
Kırmızı zürafayla mı görüşüyorum?
Ananla görüşüyor.
Bu ne lan? Elimdeki silahlardan.
Allah'ın rızası gelin lan. Kaç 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 kaç. Kaçın.
At patladı.
Ne?
Ben de o, ben de ben de göğsümde yumuşatacağım.
Ne yapıyorum ya? Ay! Ay!
Ya ne yapıyorsun?
Hocam! Tam duramıyorum hocam.
Yere böyle sıfır. Ne yaptın?
Otur. Yat. Aferin. Kesin dur. Bu işte geliştirilecek.
Ret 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 ret. Ret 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 ret.
Ee.
Ama bir dakika dur, kamerayı kapatayım. Dartın biri şuraya.
Evet, halıya sıçtı. Hoş geldin Ali.
Kes. Üçüncüyü port varsa kes. Dördüncüyü kes.
Annesini
Sabi ardından demiş ki
En iyilerinden. En iyilerinden.
Bu da böyle bir hikaye.
Oğlum bu hikaye öyle değil.
Oğlum bu kiliseye uyarlanmış versiyonu.
Onu
Oğlum altıma sıçtım.
Lider Caho, Ayasofya açılışına katılan Caho, arkadaşlarını darma duman eden Kevgir Caho, Hintli zayıf Caho.